Merhaba arkadaşlar. Bugün e, telefon tüm bilgileri e, diğer telefona nasıl aktarılıyor onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Play Store'dan şöyle Smart Switch diye bir program var. İki tarafa da bunu indiriyorsunuz. E, ben daha önce indirdim. E, video zaman almasın diye. E, Smart Switch, özellikle şuna dikkat edelim. Samsung'un Smart Switch olacak. E, diğerlerinde baktım ya ücretli oluyor ya güvenilir değil. İki tarafa Smart Switch'i açıyorum. Şöyle. Hangi telefona göndereceğiniz veya hangi telefondan alacağınızı siz belirleyeceksiniz. Eski telefonsa veri gönder. Yeni telefondan veri al. Ee, Galaxy eğer eski telefonsa kablosu direkt seçiliyor. Ee, şuradan da kablo seçiyoruz. Şöyle bir şey daha var. Şöyle ayarlardan ayarlardan e, Wi-Fi daireyi açıyorsunuz eğer olmaz ise. Şöyle Wi-Fi e, bilgiler daha hızlı aktarılıyor böyle. E, şöyle açtım. Şu taraftan da açayım. E, bağlantılar. Şöyle Wi-Fi'ye giriyorum. Köşede sağ üstte e, Wi-Fi Direct var. Şöyle bir bilet tanıtıyorsunuz. Evet. Evet şöyle. Kablosuz kablosuz diyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz birbirini bulmasını. İzin ver diyorum. Şöyle ikisini de şöyle aktarım sağlamaya başladı. Yani bu kadar kolay. Ee, hangi bilgileri aktaracağınızı siz belirliyorsunuz. İstiyorsanız her şeyi aktarıyorsunuz. Bu telefondaki bütün bilgileri hepsini buraya aktarıyorsunuz. dört gigabayt, dört nokta otuz altı gigabayt. Ee, hangileri aktar? Rehber, fotoğraflar, uygulamalar, belgelerim. Aklına gelebilecek her şeyi aktarıyor. Ve hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Şöyle ileri ileri diyoruz. Devam ediyoruz.